Merhaba, WordPress'in yönetim panelini incelemeye devam ediyoruz. Şimdi menüden sırayla aşağı doğru ineceğiz. İlk bölümümüz yazılar. Yazılar bölümü Word sitemize gireceğimiz tüm içeriği yönettiğimiz bölümdür. Buradan yeni yazı ekler, kategorilerini düzenler, etiketlerini düzenler, yazılarımızı düzenleriz, sileriz. Şimdi yazılar menüsünün 4 alt menüsü var. Tüm yazılar, yeni ekle, kategoriler ve etiketlerden oluşmakta. Tüm yazılar bölümü kayıtlı olan tüm yazılarımızın listelendiği bölümdür. Yeni ekle bölümü yeni yazı ekleme formunun açıldığı bölümdür. Kategoriler bölümü yazımıza ait kategorilerin yönetildiği bölümdür. Etiketler bölümünde yazıların ait girilen etiketlerin yönetildiği bölümdür. Tüm yazılar bölümünü inceleyecek olursak gördüğünüz gibi burada bir tablo var. Bu tabloda yazımızın adı, kimin tarafından yazıldığı, kategorisi, varsa etiketleri, varsa yorum sayısını ve yazının yayınlandığı tarihi görebilirsiniz. Ayrıca daha önceki videomuzda söylediğim gibi ekran tercihleri bölümünden bu bölümü özelleştirebilirsiniz. Örneğin etiketleri, yorumları kaldırıp alıntılma görünüme geçip sayfayı kendinize özgün hale getirebilirsiniz. Buradaki bu menüler ise örneğin baştaki menü seçmiş olduğunuz tüm yazıları hızlı bir şekilde düzenlemenizi veya silmenizi sağlar. Örneğin düzenle dersek hızlı düzenle menüsü açılır seçilen yazılara ait. Ve buradan kategorisini değiştirebilir, hemen etiket tanımlayabilir, yazarını, yorum durumunu, yazının durumunu, birçok şeyi hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Hiçbir şey yazının detayına girmeden. Bunlar filtreleme bölümüdür. Girmiş olduğunuz yazılar içinde bir yazı aradığınız zaman bunu aya ve kategorisine göre filtreleyebilir. Hızlı bir şekilde yazıyı bulmanızı sağlayabilirsiniz. Sağ köşede de arama formu bulunmakta. Yazınızın adına girerek yazılar içerisinde arama yaptırabilirsiniz. Ayrıca yazınızın üzerine geldiğiniz zaman düzenle, hızlı düzenle, çöp ve görüntüle diye bir alt menü açılmakta. Düzenleye bastığınız zaman yazı düzenleme sayfası açılır. Bu sayfaya yazının başlığına tıklayarak da ulaşabilirsiniz. Hızlı düzenleye bastığınız zamansa yazının detayına girmeden sadece belli bölümlerini düzenleyebileceğiniz hızlı düzenleme alanı açılır. Örneğin başlığını, kısa ismini, yayınlama tarihini gibi bazı özel yapılarını değiştirebilirsiniz burada. Çöp yazınızı silmeye yarar. Eğer bir çöpte hiçbir şey yoksa çöp menüsü yukarıda görünmez. Ancak bir şey varsa görünür. Çöpü boşalt derseniz tüm yazılarını siler. Bunu geri alalım. Tümüne tıklatalım tekrar. Görüntüde de yazınızı sayfanızda görmenizi sağlar. Genel olarak yazılar paneli bu şekilde, detaylarını incelemeye başlayalım şimdi.